Bu sabah göğsümün tam ortasında bir ağırlıkla uyandım. Sanki kalbimin üzerine görünmez bir taş bırakılmış gibiydi. Nefes almak zor, düşünmekse daha da zordu. Yatağın içinde doğruldum. Odanın loşluğuna baktım. Sessizlik ama bu sessizlik beni huzura kavuşturmuyordu. Aksine boğazıma sarılan bir ip gibi daha da sıkıyordu. Bir an için kendi kendime fısıldadım. Artık dayanamıyorum. Ama sonra başka bir ses, daha güçlü, daha ısrarcı kulağıma eğildi sanki. Biraz daha dayan, daha söyleme, daha bitmedi. Kalbin bir şey söylerken, aklın başka bir şey fısıldıyorsa, işte orada parçalanıyorsun. Sen de yaşadın mı bunu hiç? Bir yanı güven, sadakat, huzur isterken, diğer yanı yasak bir arzunun ellerinde titrer. Bir yanı kal derken, diğeri kaç diye bağırır. Ama başlamadan önce sana bir şey hatırlatmam gerekiyor. Çünkü bu yolculuk yalnızca benim günahlarımı, benim çelişkilerimi anlatmıyor. Belki senin de kalbine dokunuyor. Eğer bu hikayeyi benimle birlikte nefes almak istersen abone ol. Çünkü son gün yaklaşıyor ve paylaş. Çünkü belki senin tanıdığın biri bu kelimelerde kendi sessiz çatışmasını görecek. Bugün aynaya baktığımda yüzümde iki kadın gördüm. Biri güvenilir, sadık, yıllardır evliliğini ayakta tutan, her şeyini ailesine adamış kadın. Diğeri, gizli mesajların, saklı buluşmaların, fısıldanan sözlerin gölgesinde yaşayan, gözleri başka bir ışıkla yanan kadın. Ben hangisiyim? Ya da daha kötüsü, artık ikisi de değilim. Ben ortada sıkışmış bir yabancıyım. Kocamın gözlerindeki şüpheyi görmeye başladım. Daha önce dikkat etmiyordum belki ama artık fark ediyorum. Yemek yerken bana bakışında kısa bir duraksama. Sorularının altında gizli bir anlam. Belki hayal görüyorum, belki de değil. Geçen gece bana aniden "Benden sakladığın bir şey var mı?" diye sordu. Kalbim o an boğazıma çıktı, nefesim kesildi, dudaklarım kurudu. Ama yine de yalan söyledim. Hayır. O gülümsedi. Güvenle başını salladı. Ama içimde bir fırtına koptu. Çünkü biliyorum bir gün o soruyu tekrar soracak. Ve ben o gün belki de cevap veremeyeceğim. Öte yandan o, yasak olan, beni daha derine çekiyor. Dün gece mesaj attı. Beni seç, gerçeği söyle, bırak her şey ortaya çıksın, ben buradayım. Bu kelimeler beni hem büyülüyor hem de korkutuyor. Çünkü onunla bir gelecek düşünmek, ateşe yürümek gibi. Ama yine de hayal ediyorum. Birlikte yaşamak, özgürce sevmek, saklanmadan nefes almak. Ama sonra eve dönüyorum, kocamın ellerini görüyorum. Yıllardır bana uzanan, bana güven veren o elleri. Ve içim parçalanıyor. Ben hangi hayatı seçmeliyim? Gerçeği mi, yalanı mı? Aşkı mı, sadakati mi?
Suçluluk her gece uykumu bölerken arzu her sabah beni yeniden uyandırıyor. Bu ikisi içimde amansız bir savaş veriyor. Bazen yatağımın içinde dönüp duruyorum, tavanı izlerken gözyaşlarım yastığıma damlıyor. Yeter diye fısıldıyorum. Ama aslında durmayı istemediğimi biliyorum. Evet, işte en acı gerçek bu. İçimdeki çatışmanın tek sebebi ben değilim. Çünkü ben iki farklı ben oldum artık. Ve ikisi de eşit derecede gerçek. Bugün işe giderken arabada kendime söz verdim. Ona yazmayacağım, buluşmayacağım, artık bitecek. Ama yarım saat geçmedi. Telefonum elimdeydi. Onun adını gördüğümde kalbim hızlandı. Mesajı açtım. Tek bir cümle. Bir kere daha. Ve ben yine dayanamayıp yazdım. Ne zaman? Kendi kendime söz verip kendi sözümü bozan bir kadına dönüşmüştüm. Kendime bile sadık değilken başkasına nasıl sadık olabilirim? Gece oldu. Ev sessiz. Yalnızca duvar saatinin tik takları var. O ses bile beynime işliyor. Zaman bana karşı işliyor gibi. Yatağımda otururken içimdeki sesler kavga ediyor. Bir ses diyor ki, bitir, şimdi itiraf et, kurtul. Diğeri fısıldıyor, hayır, biraz daha yaşa. Bu tutku sana hayat veriyor. Ve ben her ikisini de dinliyorum, her ikisine de inanıyorum. İşte bu yüzden parçalanıyorum. Bugün defterime bir şey daha yazdım. Bir cümle. Her seçim bir sonu getirir. Evet. Ne yaparsam yapayım bir şey bitecek. Ya evliliğim, ya yasak aşkım, ya da ben. Belki de hepsi. Ve işte bu akşam beklenmedik bir şey oldu. Telefonum yanlışlıkla açık kaldı. Masanın üzerinde titreşti. Kocam göz ucuyla baktı. Onun adını gördü. Ama devamını söylemeyeceğim. Çünkü bu an yarının kapısı. Ve yarın her şeyin kırılma noktası olacak. Şimdi söylüyorum. Öylece durmayın. Abone olun. Çünkü yedinci bölümde büyük sır ortaya çıkacak. Ve sonuç kaçınılmaz olacak. Paylaşın. Çünkü belki de başka birinin kalbi bu çatışmayı ortada yaşıyor. yedinci bölümde buluşacağız. Ve orada tüm maskeler düşecek.